Merhaba, bugün sana en sevdiğim şiirlerden biri olan Lady of Shalott'tan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Lady of Shalott, Alfred Lord Tennyson tarafından yazılan 4 parçalık bir şiir. Şiir kısaca Arthur efsanelerindeki asla kulesini terk edemeyen, hatta bırakın kuleyi terk etmeyi arkasını dönüp camdan Camelot'a bile bakması yasak olan lanetli bir lady'nin hikayesini anlatıyor. Bu lady'nin ilham kaynağı ise yine Arthur efsanelerinden bir karakter olan Elaine of Astolat. Direkt şiire geçmeden önce de sana John William Waterhouse'un aynı isimli tablosunu göstermek istiyorum. 1888'de yapılmış bu esere baktığında gördüğün şey sadece kayığı ile birlikte akıntıya doğru hareket eden güzel bir lady olabilir. En azından şiiri okumadan önce ben öyle düşünmüştüm. Yine de konu edebiyata geldiği zaman hiçbir şeyin rastgele olmadığından bahsettiğimi duymuşsundur. Yani bu tablodan birçok şey çıkartabiliriz. Lady'nin yüzünde tarif etmekte güçlük çektiğim bir ifade var. Bu basit bir şekilde ölüme doğru giden bir kadının yüz ifadesi. Köşede gördüğün minik kırlangıçların alçaktan uçması da rastgele bir detay değil. Bu sana kötü bir şey olduğunu anlatıyor. Kayığın pruvasında ahşabın üzerinde Lady of Shalott yazısının kazındığını görebilirsin. Yani Lady'mizin kimden esinlendiğini bilsek de aslında kendine ait bir ismi yok. Yine kayığın ön kısmında çarmıha gerilmiş bir İsa figürü göreceksin. Bu da fedakarlık ve kurban anlamına gelir. Figürün hemen yanındaki 3 tane muma baktığın zaman mumlardan 2 tanesinin zaten sönmüş olduğunu göreceksin. Bu da Lady'mizin hayatının sonlarına yaklaştığını anlatıyor. Lady'miz elindeki zinciri gevşek bir şekilde tutuyor ve kayıkta bir kürek yok. Yani bıraktığı zaman tamamen akıntıya teslim olacak. Kayığın yanından sarkan dokumalar da aslında önemli bir detay. Waterhouse burada Lady'nin aynasından görüp dokuduğu şeylerin gerçek dünyayla kıyaslandığında ne kadar basit göründüğünü gösteren bir kontrast yaratmış. Bir de sağ bacağının üstünde solup düşen bir yaprak var. Bu da tahmin ettiğin gibi rastgele bir şey değil. Ölüm üzerimizde. Belki de ilk bakışta sadece güzel bir kadınla ilgili olduğunu düşündüğün tablo aslında bütün detaylarıyla ölmekte olan bir kadını ve üzerindeki uğursuzluğu gösteriyor. Burada her videomda bana arkamdan eşlik eden ve en sevdiğim yazar olan Edgar Allan Poe'dan bir alıntı yapmak istiyorum. Kendisi zamanında güzel bir kadının ölümü tartışmasız bir şekilde dünyanın en şiirsel konusu demiş. Zamanında kısmının ve Edgar'ın kadınlardan hoşlanan bir erkek olduğunun altını çizmek istiyorum ki alakasız bir muhabbet dönmesin. Ayrıca tabloya dönersek çizimin epey realistik olduğunu fark etmişsindir. Bu da fikrimce Lady'mizin lanetli bir şekilde gölgelerde ve yansımalarda yaşamak yerine hayatı pahasına da olsa gerçekliğe adım atmasıyla ilgili. Bilirsin gerçek dünyada işler pek de istediğimiz gibi gitmez ve trajediler artık günlük şeyler haline geldi. Tabii bu benim çıkarımım. Tablolar ve ressamlar konusunda cahil olduğumu daha önceden söylemiştim. Eğer sınav için falan bakıyorsan bu durumu Pre-Raphaelite ressamların doğaya git, hiçbir şeyi reddetme, hiçbir şeyi seçme, hiçbir şeyi küçümseme mottosuyla ilgili olduğunu yazman daha doğru olur. Neyse artık şiirimize geçelim. Lady'miz lanetli olduğu için camdan seyredemez. Dış dünyayı ve Camelot'u seyretmek için önüne bir ayna yerleştirir ve gördüklerinin dokumasını yapar. Kulesinde kapalı olduğu için çok az korkuya ve çok az neşeye sahip bir hayat yaşar. Dışarıdaki hayatı aynasından izleyen Lady'miz, ay tepedeyken yakın zamanda evlenen iki genç aşık geldi diyor. Ve ikonik sözü olan I'm half sick of shadows'la devam ediyor. Burada bıktığını söylediği gölgeler tahmin ettiğin üzere normal gölgeler değiller. Bu gölge dediği şey Lady'mizin aynasından izleyebildiği dış dünya, yani kendisinin bildiği tek dünya. Lady'miz kulesine kilitlenmiş, vakit geçirmek için sadece dokuma yapabilen ve hayattan oldukça bıkmış bir kadın. Ama bu durum değişmek üzere. Şiirin devamında da böyle bir kısım geliyor. Arpa demetleri arasında atını sürdü. Güneş yaprakların arasından göz kamaştırarak geldi ve cesur Sir Lancelot'un pirinç dizliklerinde alevlendi. Lady'miz aynasından atını süren cesur Sir Lancelot'u görür ve ondan çok etkilenir. Adeta bir bakışta ona aşık olur. Lady'miz cesur Lancelot'u kendi gözleriyle görmek ister ve aynada gördüğü alt gerçekliği ve gölgeler içindeki dünyasını reddedip arkasına döner. Bu olay üzerine Lady'nin odasındaki ayna çatlar ve Lady'miz lanetin üzerinde olduğunun farkına varır. Artık bu konuda yapabileceği hiçbir şey yok. Bunu da şiirin şu kısmında anlatıyor. Dokumadan uçtu ve geniş bir alanda süzüldü. Ayna boydan boya çatladı. Lanet üzerime geldi diye haykırdı shalott'un hanımı. Bu lanet yüzünden öleceğini bilen Lady kuleden kaçmak ve sevgili Lancelot ile buluşmak için hazırlık yapmaya başlar. Burada gördüğümüz şey de kendi arzularının peşinden koşan ve her şeye meydan okuyan bir kadın. Bununla birlikte muhtemelen çok da yabancı olmadığın bir Victorian dönemi fikrini görüyorsun. Aşk için her şeyi feda etmiş, kader mahkumu bir kadın. Allah kurtarsın. Şaka bir yana bu oldukça trajik bir hikaye ve Loreena McKennitt tarafından yapılan oldukça güzel bir şarkı uyarlaması var. Eğer hikayeyi beğenirsen bence kesinlikle dinlemelisin. Taş gibi sabit bir bakışla sanki transa girmiş cesur bir kahin gibi kendi talihsizliğini seyrediyor. Suskun, donuk bir yüz ifadesiyle Camelot'a baktı. Gün batımıydı, zinciri çözdü ve uzandı. Dere onu alıp çok uzaklara taşıdı shalott'un hanımını. Bu arada kafamdan çeviri yapıyorum, yani bir sıkıntı görürsen sen düzelt. Neyse, bu kısım bence harika. Hanımımız öleceğinin farkında fakat yüzünde ne korkudan ne de kararsızlıktan bir eser var. Kayığının zincirini bırakması da bence net bir şekilde lanetine karşı koyduğunun bir göstergesi. Çünkü zinciri bıraktığı anda kendini akıntıya teslim etmiş oluyor ve sakince uzanıyor. Kaderini çoktan kabul etti fakat cesareti kırılmadı. Su kenarındaki ilk eve ulaşamadan şarkısını söylerken öldü shalott'un hanımı. Lady'mizin son nefesini vermeden önce şarkı söylediğini öğreniyoruz. Bence bu lanete karşı koyduğunu gösteren en iyi ikinci kısım. Bu arada bunlar olurken Camelot'ta parti var. Lady'mizin gözleri yavaşça kararırken, damarlarındaki kan soğurken ve hayatını kaybederken diğer tarafta soylular kutlama yapıyor. Bu tarz zıtlıklar da benim için duyguları epey güçlendiriyorlar.
Yani düşünsene, bir kadın at süren bir dallamayı görüp ona aşık oluyor. Bu arada Lancelot bir dallama değil, sadece gaza geldim. Neyse, Lancelot'u görüp tek bakışta ona aşık oluyor ve onu tekrar görebilmek için hayatını veriyor. Bu sırada Lancelot ne yapıyor? Lancelot da muhtemelen partide kraliçesini düşünüp varoluşsal sancılar çekiyor. Bu hikayede Shalott hanımına mı üzüleceksin, kralı ve en yakın arkadaşının eşine tutulan Lancelot'a mı yoksa Kral Arthur'a mı? Anlayacağın herkes için oldukça üzücü bir durum var. Neyse, şiire devam edelim. Lady'nin bedeni Camelot'a geldiğinde bütün sesler bir anda kesiliyor. Herkes onu görmek için dışarıya çıkıyor. İnsanlar korkup haç falan yapmaya başlıyorlar. Tabii bir kişi dışında. Yiğit Sir Lancelot, Shalott hanımının cansız bedenine yaklaşıyor. Onun güzel bir kadın olduğunu söyleyip tanrısından onu lütuflandırmasını istiyor. En özet haliyle şiir bu şekilde bitiyor. Biraz da şiirdeki ana fikirlerden bahsetmek istiyorum. Her stanzayı tek tek açıklarsam bu yarım saat sürer. O yüzden oldukça kısa keseceğim. Zaten fikirleri gördükten sonra sen nokta atışı yerlerine yerleştirebilirsin. İlk parçada bulabileceğin ana fikirler için içerisi ve dışarısı arasındaki kontrastı düşünebilirsin. Bunun dışında doğa ve insan yapımı olan şeylerle eylemsizlik ve hareket arasındaki zıtlıklar da var. İkinci parçada laneti, ışığı ve gölgeleri, sessizliği ve sesi, griyi ve canlı renkleri düşünebilirsin. Evet, bu şiirde çok fazla zıtlık var. Üçüncü parçada ise Lancelot, lanet, ışık ve alevle ilgili görseller ön planda. Son parçamızda da tekrar hareket ve eylemsizliği görüyoruz. Tabii ölüm ve yaşamla birlikte. Bugün sana en sevdiğim şiirlerden biri olan Lady of Shalott'tan bahsettim. Umarım keyifle izlemişsindir. Eğer hala buradaysan da bir aboneliğini alırım. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak. Hoşça kal.